Dostlar selamlar. FM serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde katıl butonundan beni yalnız bırakmayan Null Pointer, Tahsin Eminoğlu ve Mahmut Tatlı'ya çok teşekkürlerimi iletirim. Siz de abone olup bana destek olmayı başlayabilirsiniz dedikten sonra bugün bakalım Hulk gelecek mi, aramıza katılacak mı, hangi oyuncular gidecek merakla bekleyeceğiz. Gençler Birliği, Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş, resmen sert bir seri bizi bekliyor. O zaman çabucak basalım ve maceramızın yeni bölümüne hep beraber başlayalım. Hepiniz hoş geldiniz. Oyuncular izlenmeye başlamış. Eğer Hulk'u alacaksak kanat rotasyonunu biraz daha daraltabiliriz. Yani kadro derinliğimiz çok yüksek. Gerek kalmayacaktır bu kadar derin kadroya. Mesela sağda ben bu kadar ismin fazla olduğunu düşünen taraftayım. Hatta bakıyorsunuz mesela Sinan Gümüş bayağı gerilerde ve Eintracht Frankfurt ona teklif yapmaya yatkın. Onu sanki kulüplere önersek şöyle 5'ten Eintracht Frankfurt alır gibi onu. O yüzden onu bir kulüplere önereceğim. Bununla beraber forvet hattında da Hulk buraya da alternatif olacak. Papis Cisse'nin sözleşmesi bitiyor. Ondan yıllık ücretinden çıkıp bir de kar edebiliriz. Zaten 35 yaşında, önümüzdeki sezon onunla anlaşmayız diye düşünüyorum. Onu da 300'den kulüplere önersem bence talibi çıkacaktır. Tabi bunların hepsi Hulk'un gelişine göre şekillenecek. Bakalım. Bu arada bir gözümde hala stoperde, denk getirebilirsem iyi stoper ihtiyacımı da karşılamaya çalışacağım. Devam. Biz Eintracht Frankfurt'tan bekliyorduk. Stuttgart'tan teklif gelmiş Sinan Gümüş'e 5. Bence 5 iyi bir teklif Sinan Gümüş için. Ben şu an kadroda düşünmediğim bir oyuncu için gözden çıkarabilirim. Cisse'ye birden fazla takım teklif yapmış. Onları da kabul edeceğim. Hulk'un durumuna göre. Tolga Ciğerci forma giyemediğini düşünüyormuş. Gökhan'dan bir çözmesini isteyelim. Tamam, sıkıntılarını aşmış. Gökhan halletmiş. Güzel. Gökhan Gönül'e inanıyor, güveniyoruz. Bakalım. Evet gençler, bir raporu geldi. Organize kontra atak. Rakip takımı hazırlıksız yakalamak için savunma yapılır. Kombine bir şekilde kontraya kalkarlar. Kontra takım var. Geriye hızlı dönen bir orta saha ve bekler kullanacağız. Bu maçta Nazım'ı kullanabilirim. Ve kim geliyor? Hulk geliyor. Güzel. Hulk yıllık 1.12 maaşla aramıza katılacak. Güzel. Bence çok iyi iş oldu.
Hulk'la resmen anlaştık. 4 yıldız bir oyuncudan bahsediyoruz. Hızlandırılmış dil kursuna yollayacağım. Luis Gustavo'dan bir karşılamasını isteyeceğim. Oyuncu lisans kaydını da yapalım. 14 yabancıya çıktık şu an. Burada Sinan'ın bence kadrodan silinmesini sağlayabiliriz. Hem Sinan'dan hem göndereceğimiz Cisse'den çıkalım burada. Cisse şimdilik kalsın da. Forma numarasını da belirleyeceğim. 9'u istiyormuş. 9 dolu. Keşke <laughs> Cisse'yi gönderdikten sonra isteseydin. Biz ona geçen sene Zonguldaklı Kehre'ye selam olsun. Zonguldak'a verdik Hulk'a. Bakalım neler yapacak. 67 numarasıyla Hulk Fenerbahçe forması altında. Bakalım tekrar. Özellikleri çok iyi durumda. İki kanatta da oynayabiliyor. İki kanatta da 4 yıldız oynayabiliyor. Bu çok önemli. Raporuna bakalım. Orta saha solda da şu an en iyi oyuncumuz. Sağda da en iyi oyuncumuz ve gerçekten ciddi bir bence maaş, az bir maaş aldık. 1.12 onun için okey bir maaş. Ve en önemlisi tabii ki yıldız seviyesi olduğu şu an. Ya takıma kesinlikle renk katacak, güç katacak bir isim oldu. Hulk basına tanıtılacakmış. Katılalım toplantıya. Kendisi kaliteli bir oyuncu. Takıma liderlik etmesini umuyorum. Çok iyi transfer oldu. Çileğimizi bulduk sonunda hücumda da. Caner sakatlığını atlatmış. Carlos Fernandez raporu hiç fena değil. Carlos Fernandez'in durumu şu an. Çok sevdiğim bir oyuncu değil ama istatistikleri iyi bir oyuncu. O yüzden takip listesine alacağım. Ve Gençler Birliği maçı vakti. Hulk'u dener miyiz? Yedekleri alırız aslında. Wilshere'i göbeğe alalım. Hulk'u bir kanata atalım bakalım. Perotti'nin kondisyon durumu iyi değil. Ferdi'nin de sakatlığı sürüyor. Caner'i oynatabiliriz ama şu an kondisyon durumu pek iyi değil. Umut oynasa daha iyi. Bu maçta ben Nazım'ı düşünüyorum. Çünkü hızlı kontrollere karşı daha hızlı koşacaktır geriye. Ama onu kişiselleştirilmiş hücum olarak oynatacağım. Forvet'te de Samatta'ya yer vereceğim. Güzel, bu şekilde çıkabiliriz bence maça. Hulk resmen ayağının tozuyla maça çıktı. Vavra'yı sallayanlar var. Hulk'u beğenenler var. Bakalım neler yapacak ilk maçında. Biz kendisini göstermesini isteyelim takımdan. Hulk, Valencia, Tisserand.
Nazım, Yusuf, Yusuf olmadı. Çok uzaklardan şut geldi. İyi oynuyoruz aslında. Yani tek kale oynanan bir oyun var. O yüzden hücum ağırlıklıya döneceğim. Skoru almak istiyorum. İlk yarıda resmen Gençler Birliği savunmasını dövdük ama skoru elde edemedik. Gençler Birliği hiç gelmedi. Soyunma odasına gideceğim. Orada iyi performans sergiliyorsunuz. Devam edin. Sonuç gelecek diyeceğim. İyi oynuyoruz çünkü ve sonuca gidemedik henüz. Yani Samatta'yı bir değiştirmek lazım. Samatta düştü. Onun yerine bir Petersen yapalım. Gustavo'nun yerine de Ozan düşünüyorum şu an. Hulk uzaklardan vurdu ama kalecide kaldı. Daha yaratıcı oynamalıyız yalnız. Daha çok çabalaması lazım takımın. Hulk. Petersen olmadı. Vurdurtmadılar. Çok güzel. Ver yukarı. Yusuf. Valencia. Ozan. Wilshere. Hulk. Hulk ilk maçından golünü atıyor ve 3 puanı getiriyor mu? Güzel. Wilshere'ın asisti. Bu sene takıma kattığımız iki oyuncu biri birini gördü ve gol geldi. Jack Wilshere yerine Mert Hakan'ı alalım. Savunmada tümden yeşili yaktı. Zaten şut vurdurmadı Fenerbahçe savunması. Artık son dakikalar. Nazım. Ozan. Umut Meraş. Yusuf. Umut bir de güzel orta. Yusuf. Boşluk arıyor şu an Fenerbahçe takımı. Ozan açtı. Mert Hakan. Güzel. O da sonradan girip attı. Maç öncesi taktiğimiz işe yaradı. Daha genç, hızlı beklerle oynayınca Gençler Birliği hiç gelmedi bile kontradan. Getirtmedi takım. Jack Wilshere maçın adamı. Hulk ilk golüne ilk maçında ulaştı. Bizde de takıma teşekkür etmesi kaldı. Hulk bir nevi buradayım dedi demiş Turgay Üstün. Evet. Hulk ağırlığını koydu maça. Evet, Hulk'la beraber 3. bölgede yine ısı haritasının yükselen bir Fenerbahçe performansı görüyoruz. Kısa pasların sayısı bu maç üzerine daha fazlaydı. Çünkü kontraya hazır bir Gençler Birliği vardı. O kabul edilebilir. İleri paslarda da yine fena değiliz. Carlos Fernandez Bologna'ya gitmiş. Trabzonspor raporunda dikey tiki taka var. Hızlı, hareketli, dar alanda ve dikine yapılan paslaşmalar. Güzel.
Yunus Mallı Schalke ile anlaşmış. Ömer Faruk Beyaz'ın gelişim raporu da şu an olumlu gözüküyor. Ona yine forma şansı vermeye devam edeceğiz. Vavro antrenmanlarda kendini gösteriyor. Güzel onu burada görmek. Sağda kiralama teklifi gelmiş %10. Hadi canım. Yani geçin. Tüm maaşı verilmedikçe. Oytun sakatlanmış. Kayı Jorge sözleşme uzatmış. Ona bir takip listesine atalım. Trabzon maçı vakti geldi. Trabzon 11'inde değişikliğe gideceğiz mi ona bakalım. Caner hala toplayamamış kendini. Mert Hakan'da da sakatlık dönüşü bir toplayamamazlık var. Geçen maç iyi oynadı takım. Perotti de hala, Ferdi, Perotti, Caner, Mert Hakan hepsi toplamaya çalışıyor kendilerini. Baktığımızda şöyle. Bu maçta Gökhan'a dönebilirim Nazım yerine. Onun dışında Petersen'i ilk 11 oynatacağım. Samat da geçen maç kötüydü. Valencia'yı bu sefer solda değerlendireceğiz. Onun dışında bu şekilde gidebiliriz gibi duruyor. Belki Gustavo'nun yerine Ozan'la başlayabilirim bu maça. Ozan'ı da kişiselleştirelim artık. Gustavo da çünkü iki maç üst üste yorulabilir. Sonrasında zaten Sosa'dır vesairedir değişikliklere bakabiliriz. Böyle gidelim bence. Evet, Yusuf'a sallayan var. Valencia'yı öven var. Sosyal medya olduğu gibi yansımaya devam ediyor. Biz yumruğumuzu sıkacağız. Taraftara elimizden geleni ardımıza koymadığımızı söyleyeceğiz. Fark yaratmasını bekliyorum takımın. Trabzon 11'ine bakalım. Ekuban, Canini'yi kanada atmışlar. Nwakaeme solda. Trondsen sakatlıktan dönmüş. Bizim 11'de Yusuf ve Hulk 11'de. Hatta şu taraftan transfer tarafı. Bakalım onlardan neler gelecek. İkinci ile oynuyoruz. Farkı açabilme adına bence iyi bir maç. Umarız skor avantajını da alırız. Hulk'un ortası Yusuf Yazıcı. Kalecide kaldı. Yusuf'u iyi tanırlar. Aman. Ah be, çok basit gol yedik. Konsantrasyonunuzu kaybetmeyin diyeceğim takıma. İlk şutta yedik golü, kötü oldu. Tekrar sesleneceğim. Daha çok çabalaması lazım takımın. Umut. Ozan Wilshere. Umut. Güzel, iyi kaçtı. Ver yukarıya. Aferin Yusuf. Wilshere. Petersen, ah be, olmadı. Şut bile olmadı top. Diğer kanattan Gökhan gelsin bakalım. Ozan. Hulk. Ah. Üzerine vurdu. Bu maçta da Petersen kötü. Samatta'yı alacağım. Hulk da kötü bu maç. Soyunma odasına bir gidelim. Gösterdiğiniz performanstan hiç memnun değilim diyeceğim. Samatta'yı bir alalım oyuna. Ozan sarı kartı var. Onun yerine bir Gustavo girsin. Orada savunmayı da toplasın.
Onun dışında Wilshere'i kanada atacağım. Sosa'yı alacağım oyuna. Bakalım ikinci yarıya böyle başlayalım. Gökhan. Gustavo çok iyi. Gökhan bir de güzel ortayla penaltı. VAR'a gidecek. Gökhan aldım bakalım penaltıyı. İzlesin hakem. Penaltı güzel. İkinci yarının hemen başında yakaladık fırsatı. Samatta sendeyiz. Aferin koçum benim. 1-1. Daha çok beyler, daha çok çabalıyoruz. Tempoyu da iyice arttırıyorum. Yusuf. Sosa. Valencia. Vavro'ya kadar geldi top. Çok güzel. Samatta bir tane daha aferin. Sosa'nın pasında. Herkes öldürür sevdiğini. Trabzon deplasmanında öne geçiyoruz. Şimdi Wilshere'in yerine daha pırpır bir kanat oraya koymak lazım. Hatta bence Pelkas'ı koyabiliriz bu maçta. Sahaya çık ve farkını yarat diyeceğim ona. 5 dakika uzadı maç ama istediğimiz skoru almak üzereyiz. Trabzon deplasmanından ki aldık. Çok güzel. Samatta girdi ve maçı aldı. Bu takımın as forveti benim dedi Samatta. Takıma da teşekkür ediyoruz. Güzel. Beraberlik de değil, direkt galibiyet bence şampiyonluk yolunda bayağı hasar verecek Trabzonspor'a. Samatta'nın da performansını övelim. 2 gol attı. Tisserand cezasını kabul etmiş. Ozan Tufan da cezalı. Bayağı eksikle gideceğiz bir sonraki maça ki Galatasaray maçı galiba. Transfer döneminde bir haftası kalmış. Evet, Trabzon Beşiktaş maçları üst üste. Galatasaray Beşiktaş maçları üst üste. İsmail Yüksek golünü de atmış. Güzel. Cisse'yi El Vahda'ya gönderiyoruz. 300 bin de para da kazanıyoruz Cisse'den. Güzel. Hem 1.66 bütçede de yer açılıyor. Hayırlı uğurlu olsun Cisse adına. Orada daha fazla kazanacak. Onun için de daha mutluluk verici bir anlaşma. Orada da rahatça bir emeklilik yaşayabilir. Sinan'ı da 5 milyona Stuttgart'a sattık. Güzel. Sinan Gümüş'ü biz sene başında bedelsiz almıştık. Ondan da kar etmeyi başardık Novak'taki olduğu gibi. Haftanın takımında da Nazım Sangare var. Güzel güzel. Transfer bütçemiz ne duruma geldi? 14 milyon 800. Önümüzdeki sezon bütçesi olmayacak çünkü. Bu paraya da mutlaka bir transfer Ocak'ta yapmam lazım. En gerekli yere bakalım. Onun için transferin son günlerini de bir bekliyorum şöyle. Elimizde fırsat transferi yapabilir miyiz diye. Maaşta da yaklaşık 2,5 milyon euroluk bir boşluk oluştu.
Ozan Kabak'a teklifim reddedilmiş. Vavro tekrardan Slovakya milli takımına çağrılmayı hak ediyormuş. Yusuf da Türk milli takımıyla güzel. Oyuncularımız değerleniyor. Galatasaray raporunda topa sahip ol sistemiyle oynuyorlar. Hemen geri kazanmak için şiddetli bir pres var. Bende de benzer bir sistem var. Yani kafa kafaya beklentisi olan bir maç var. Daha teknik ayakları kullanabilirim. Çünkü savunması da diğer Süper Lig ekiplerine göre daha iyi bir takımla oynayacağım. Sinan'ın satışıyla da Yusuf Yazıcı'yı coverladık neredeyse. Onu karşıladık. 1,5 milyonluk bir eksimiz var orada. Novak da takımdan ayrıldı. Orada da yine 2.16 alacak. 3.5'a satmak bence iyi oldu. 4.3 aslında onu sattığımız bedel. Takım kar üstüne kar etmeye devam ediyor. Ve yıllık bütçede de şu an 5 milyon euroya yakın bir açıklık oluştu. Pele de hala hiçbir takımla anlaşmamış. Ona da bir acaba sezon sonuna kadar görmeye çalışsak ne ister bizden? Bir vaatleri sonlandıralım. Of, hala bambaşka seviyelerden uçuyor. Biz ona yıllık bir dışında bir şey veremeyiz. 5 istiyor. Ona yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, Galatasaray deplasmanı, kritik deplasman. Puan farkını da bu ara iyi açtık çünkü. Takımda rehavet olmaması lazım. Galatasaray Beşiktaş maçlarını geçsek zaten çok çok rahatlarız. Ve artık senenin kadrosuna konsantre olmaya başlarız. Ama Galatasaray deplasmanı şu namağlup seriyi yıkmamak adına önem verdiğim bir deplasman. Tam da transfer döneminin ortasında bir de. Hem Tisserand hem Ozan yok. Gustavo'yu defansa alamam. Gustavo savaşçı orta saha rolüyle savunmada olmaya devam edecek. Sosa geçen maç çok iyiydi. Wilshere'in yerine Serdar Aziz. Vavro kişiselleştirilmiş standart savunma olarak oynayacak. Samatta'yı geri koyuyorum. 2 gol attı. Onun dışında yine Yusuf, Hulk, Perotti geri dönmüş. Mert Hakan, Ferdi, Caner'de hala sıkıntılar var. Ama Caner'i bence koyabilirim bu maç. Böyle gidebiliriz bence. Bir şey olursa Wilshere'de zaten yedeklerde. Petersen de yedeklerde. Valencia'da var. Güzel güzel. İçime sinen kadro bu. Gökhan Caner yine sosyal medyada trend topik olmayı sürdürüyor. Biz soyunma odasına bir gidelim. Takımı gazlıyorum. Tünele gidelim. Galatasaray kadrosuna bakalım. Muslera, Donk Luyindama, Marcao'yu ön libero oynatıyorlar. Emre Kılıç, Belhanda, Diagne. Biz bu maça özel Sosa'yı koyduk. Wilshere'i hamle oyuncusu olarak kenarda bıraktık.
Başlama vuruşuyla bence derbiye hazırız. Atak yiyerek başladık. Kötü oldu. Aa. Henüz biz atak yapamadık. Oyunculara sesleneceğim burada. Konsantrasyonlarını kaybetmemeleri lazım. Biz de tempoyu yükseltelim. Hatta planım yüksek şiddetli pres uygulamak. Kendi silahlarıyla vurmak. Çok kötü bir ilk yarıyı geride bıraktık. Atak dahi göremedik. Hiç memnun olmadığımı söyleyeceğim. Taktiksel dizilişte de ileriki ekipten hiç memnun değilim. Yani neyi kastediyorum? Bir Perotti Pelkas kesin yapacağım. Hulk'un yerine Valencia'yı alacağım. Jack Sosa yapacağım ortayı da. İki oyun kurucuyla göbekten bu sefer oyunu tutmayı deneyeceğim. Yani savunmadan ziyade hücum ağırlıklı bir takımla çıkacağım bakalım. Yine atak yiyoruz. Vavro, Gökhan, Valencia. Çok güzel. Pelkas'ı gördü. Wilshere, Yusuf. Yusuf vur. Of koçum beni. Mükemmel. Ağlarda toz bırakmadı. Ağlardan tozları aldı Yusuf. Güzel. Şimdi Samatta'dan ziyade daha pivotvari bir forvetle Petersen'le oynamak daha katkı verir. Da onu pivot forvet destek olarak top indirme görevinde düşünüyorum. Topu pivot santrfora yolla yapacağım o yüzden. Oradan hemen indirebilelim. Zorlanmadan gidebilelim rakip kaleye. Değişiklikleri onaylıyorum. Altay. Valencia. Muslera'da kaldı. Çok güzel. Sosa. Valencia. Sosa çok güzel attı. Pelkas. Ah be Yunanistan. Muslera çıkardı. Caner. Yusuf. Wilshere. Valencia ve Petersen 2-0. Güzel. Valencia indirdi Petersen. Oyuna sonradan aldığımız oyuncular hamlelerini bir bir gerçekleştirmeye başladılar. Güzel. Aman. Aferin Altay. Son değişiklikleri de yapalım. Nazım Gökhan değişikliği yapacağım.
Ve 10 numaraya da Ferdi'yi atacağım. Yusuf. Aa pardon, 5 değişiklik bitti. Nazım'la değişiklikleri bitiriyorum. Biz de abartmayalım. 6. değişikliğe gitmeyelim. Artık uzatma dakikaları tam bir taktik galibiyetiyle buradan ayrılıyoruz. Güzel. Gol yemeden alınan 2-0'lık sonuç. Yusuf maçın adamı. Valencia'nın Petersen'e indirdiği top da çok güzeldi. Sonucu almayı bildik. Fenerbahçe'nin oynadığı futbolla gurur duyuyorum demiş Umut. Keşke gerçek hayatta biz de duyabilsek Umut. Biz de oyunlarda arıyoruz mutluluğu. Hazal ne demiş? İyi maçtı, iyi oynadık ve kazandık. Güzel. Bu arada oyuncu istatistiklerine tekrar bakalım. Ligde durumlar nedir diye. Samatta'nın gol krallığı sürüyor. Tete hemen yanında. Tete'nin bu performansı şaşırtıcı olmuş. Ona da bir gözlem raporu yollayalım bence. 15 atmış o da. Babacar 13 atmış. Babacar da bu ligin verim alınabilen forvetlerinden. Cueva'nın asist krallığı sürüyor. Altay'da kalede fark yaratmaya devam ediyor. Güzel. Stoper ararken Ayer'in üzgün olduğunu gördüm. Transfer engellendiği için mutsuz diyor. Ayer benim sevdiğim pasör stoper tarzında bir oyuncu. Yaşı da genç. Aldığımdan daha fazlaya satabilirim. Yani şu an ona bir yatırım yapabilirim. Bir yönetimle görüşmeyi deneyeyim. Ali Koç pek oralı değil. Bana almayacak belli oldu. Benim 14 milyon 15 milyon euroya yakın param var. Bunu şöyle kullansam. Bir teklifi yapalım Ayer'e. Lenormand'a şu an 9.25 teklif var. Biz de orayı karıştırsak şöyle. 10'la. Bir deneyelim bakalım Lenormand'da şansımızı. Verissimo'ya da teklif yapacağım. Aradan iyi fark yaratabilecek, seneye Şampiyonlar Ligi'nde de beni götürebilecek bir stoper arayışım var. Hazır param varken seneye sıfırlanmadan onun peşindeyim aslında. Ve Verissimo öyle bir yıllık ücret istedi ki bizden. Yani 635 bin kazanıyor. Bizden istediği ücret dudak uçuklattı valla. Başlayalım bir görüşmelere. Oğuzkan sakatlanmış. 3-4 ay yok. Tomiyasu teklifi reddedilmiş. Bambaşka seviyelerden uçuyor Tomiyasu için. Lenormand bizi reddetti. Ayer için de istedikleri paraya bak. Tomiyasu transferini de yönetim engelledi. O 14 milyon euro havada kalsın istemiyorum. Çünkü bir sonraki transfer dönemi ihtiyacım olacak. Transfer dönemin son günü olayına da katılacağım. Beşiktaş raporu gelmiş. Organize kontra atak. Onu bugünle işimiz yok. Önümüzdeki maç oynayacağız. Önümüzdeki program çekeceğiz o maçı. Pelkas'a kimse kiralama teklifi yapmamış. Lenormand Monaco'ya gitmiş. Yolu açık olsun. Verissimo Sözleşme imzalamaya hazır. Verissimo'ya ciddi bir yatırım yapacağım. Brezilya'dan getiriyorum. Elimdeki transfer bütçesini harcayacağım ona. Çünkü az bir stopere ihtiyacım var ve stopere harcanan para pek gözüm görmeyecek onu. Yıllık da iyi bir maaş veriyorum ona. Sırf beni seçsin diye. Umarız bizi hayal kırıklığına uğratmaz. Aldığı parayı bizden çıkartır diyelim ve Verissimo hayırlı olsun diyelim. Biz o sırada Verissimo'yu karşılayalım. 3.5 şu an mevcut yeteneği 4'e çıkabilecek bir potansiyeli var onun. Hızlandırılmış dil kursuna yollayacağım. Lisans kaydını da yapalım. Yine Luis Gustavo'dan Brezilyalılar takımı olmayı sürdürüyoruz. Karşılamasını isteyeceğim. Ve forma numarası Büyük Erzurumlu Verissimo da aramıza katılsın. Ozan'la ilgilenenler varmış. Ben şu an Ozan'ın takımdan ayırmayı düşünmüyorum. Niyetim yok pek Ozan'ı satmaya. Sadık'ı Sivasspor'a kiraladık. Karşılayacak. 6 ay bakalım orada bir oynasın gelsin. Daha verimli olacağını düşünüyorum. Aylık performans değerlendirmesi Sivas beraberliği kötü etkilemiş. Geri kalan atmosferden memnun yönetim. Thiam'a kiralama teklifi yok. Onu da kiralık göndermek istiyordum. Thiam ve Pelkas'a %100 verebilecek takım çıkmadı. Ben kadroda tutmayı tercih edeceğim onları. Güzel. Verissimo ile beraber aslında daha iyi bir takım var sahada. Stoper mevkimiz daha iyi gelişti. Takım dinamiklerine bakalım. Kadro derinliğine baktığımızda şimdi en iyi stoperimiz oldu Lucas. Ondan memnunuz. Ki Serdar Tisserand, Vavro dörtlüsü bence şu an beni mutlu eden bir dörtlü var orada. Lucas'ın pasör de oynayabilmesi ayrıca güzel. Pas reytingi de hiç fena değil. Solda Caner Umut Meraş götürecektir. Sağ takviye yapacağım Gökhan Nazım tarafına. Kaleye de takviyemiz gelecek. Bence yaz transfer döneminde Altay'a bir tane daha Berke'nin dönüşü belki orada etkili olacak. Hulk takviyesi çok iyi oldu. Wilshere yine fark yaratıyor. Forvet'te Cisse gitti ama Hulk oraya da alternatif oluşturdu. O konuda rahatım. Bence iyi bir transfer dönemi geçirdik. Transfer bütçemizde kalan durum da var. Olsun. Seneye yönetimin elini rahatlatır umarım o para diyelim ve artık transfer döneminde başka bir sürprizle karşılaşmazsak burada bitiriyoruz diyebiliriz. Bitti. Birçok oyuncuya sulandık. Bazılarını aldık, bazılarını alamadık. Paraya kıydığımız transferler oldu. Verissimo, Yusuf Yazıcı gibi. Çünkü bir sonraki transfer dönemi bonservis harcayamayacağız. Sinan'ı çok iyi sattık.
Oyuncu lisans kayıtlarını da yapalım. Ve seçimi onaylayalım. Kiralık oyuncuların özetine de bakalım. Deniz Türüç 6 gol 4 asist hiç fena değil. Allah Yar 5 attı. Ademi 12 maçta 5 golü var. Frey'in 23 maçta 11 golü olması çok güzel. Bu Frey'i döndüğünde satabileceğimiz anlamına da geliyor. Her şey yolunda gözüküyor. Zayt da forma şansı buluyor. Oynayamayan işte Sadık'ı yeni kiraladık. Sadık bakalım orada kariyerine devam edecek. Sivas'ta forma şansı bulacağını düşünüyorum onun. Murat Sağlam pek oynayamamış. Oğuz Kağan ciddi sakatlık yaşadı. Muhammed de oynatmaya başladılar. Zanka az oynayanlardan. Bunu döndüğünde ne yapacağız bakmak lazım. Berke kötü sakatlanmıştı. Sakatlıktan dönene kadar o da oynamıştır diye umut ediyorum. 9 maçta 16 gol yemiş. Kötü bir performansı var aslında. Toplaması lazım onun. Onun dışında her şey iyi gibi gözüküyor. Bu bölümü de burada noktalayabiliriz. Kadromuz bence rayına girmeye başladı. Artık yani sene sonunda kaleci arayacağız. Stoper aramayacak olmak beni rahatlatıyor dediğim gibi. O yüzden gittik Brezilya'da parayı bastık. Lucas Verissimo'ya aldık. O da bizi yıllardır Santos'ta oynadıktan sonra umuyoruz ki hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Büyük Erzurumlu Verissimo. Onun dışında beklere takviye düşünüyorum. Orta sahamız ateş ediyor. Kanada Hulk gibi bir ismi çektik. Ki bence takımın yeni yıldızlarından biri. Perottis'i, Hulk'u ki Pelkas ve Thiam'ı kiralayacaktım. Onlardan da son anda takımda tutma kararı aldık. Bakalım sezonun ikinci yarısında bizi neler bekleyecek. Süper Lig'e damga vurmaya başladık. 3 beraberliğimiz var. Daha çok şükür yenilgi almadık. Tüm hızıyla yeni bölümler çekmeye de devam edeceğiz diyelim. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde kendinize çok iyi bakın. Görüşene kadar. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.